Her şeyden önce tabii Süleyman Şah bizim vatan topraklarımız. Orada bizim şu anda kırk Mehmet'imiz var, Mehmetçiğimiz var. Tabii onların kılına herhangi bir şeyin gelmesi halinde silahlı kuvvetlerimiz başta olmak üzere orada atacağımız adımlar malumdur. Yani orada herhangi bir şeyde asla tereddüt etmeyiz, edemeyiz. Ve o andan itibaren her şey değişir. Bütün bunlar da ortada. Bütün bunlar ortada olduğu halde Türkiye'de özellikle P K K terörünün içinde olanlar şu anda bu işe sahiplenmenin gayreti içerisindeler. Bizim bunlara da tabii olumlu bakmamız mümkün değil. Bizim için IŞİD neyse P K K odur. Dolayısıyla bunları ayrı telakki etmek, ayrı değerlendirmek yanlıştır. O onların sorunu. Bizim için çözüm sürecinin sona ermesi diye bir şey yok. O onların sorunu. Çözüm sürecini sona erdirme gayreti içerisinde olanlar onun bedelini ağır öderler. Kaldı ki Kobani sizin için çok önemli de bu ülkenin Güneydoğu Anadolu'su, Doğu Anadolu'su önemli değil mi? Güneydoğu Anadolu bölgesini, Doğu Anadolu bölgesini bu kadar sıkıntı içine sokanlar bunlar değil mi? Kendi halkını, kendi vatandaşını dağlara kaçıranlar bunlar değil mi? Bakın bu konuda eğer Biden bu tür ifadeler kullandıysa Biden benim için tarih olur. Asla benden böyle bir ifade sadır olmamıştır. Bir, iki, bir defa kimse Türkiye'ye, ki o dönem hükümetteyiz, ben başbakanım ve bu dönemde de yine kesinlikle başta IŞİD olmak üzere hiçbir terör örgütüne, bakın terör örgütüne diyorum, bizim en ufak bir yardımımız olmamıştır. Bunu kimse ispatlayamaz. Yabancı savaşçılar asla bizim ülkemizden Suriye'ye girmemiştir. Turist pasaportuyla bizim ülkemizden gelip Suriye'ye adam geçer. Ama silahlı olarak geçtiğini kimse söyleyemez. Ve bu konuda hassasiyetimiz aynen devam etmektedir. Biz şu ana kadar altı bin kişinin Türkiye'ye girişini yasakladık. Bin kişiyi deport ettik. Bunları yapan Türkiye Cumhuriyeti hükümetidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Yani bunları bildikleri halde Fransa diyor ki benden bin tane savaşçı orada. İngiltere açıklama yapıyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde altı yüz tane savaşçı şu anda orada diyor. Bunları kendileri söylüyor. Bunları kendileri söyledikleri halde Türkiye'yi bu tür bir suçlamayla karşı karşıya bırakmak çok yanlış bir şey.
Esefle karşıladım. Ve en son Amerika'da bu son gidişimde yaptığımız görüşmede de asla kendilerinden bu noktada biz yanlış yaptık, bizim böyle bir duruşumuz oldu, İşte orada siz haklıydınız. Asla böyle bir şey olmamıştır. Onu da söylüyorum. Ve Sayın Biden eğer Harvard'da böyle bir şey söylediyse bizden özür dilemesi lazım. Bakın bunu da açıkça söylüyorum. Öyle ufak tefek çevresinden dolaşarak yapılacak açıklamalar bizim kabulümüz değildir.
En son haber nokta com.